Evet, yazı tam okunuyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ama zamanın diskosu, diskonun girişi. Şöyle üç dört katlı bir bina. Arkadaşlar gerçekten etkileniyorsunuz geldiğinizde. Ee, ben en azından bir kere olsa da gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Görmekte fayda var. Buram buram tarih kokuyor. Ee, yani günümüzde birçok yerleşim yerinde olmayan lüks ve güzel evler e, burada mevcut arkadaşlar. elli yıl önce mevcutmuş, düşünün yani. Nasıl bir yaşam olduğunu burada. Ulaşımı bahsetmiştim. Ee, Ercan Havalimanı'na geliyorsunuz. Türkiye'den geliyorsanız bulunduğunuz şehirden. Oradan iki tane seçenek var. Birincisi e, taksi. Taksiyle gelirseniz e, Magosa'ya dokuz yüz elli T L yazıyor. E, Kapalı Maraş'a kadar taksiyle gelebilirsiniz zaten. E, bunun dışında ikinci seçenek de otobüsler. E, Kıpas adı altında bir otobüsle geliyorsunuz. Onların ücretleri biraz daha uygun tabii. E, taksiyle pazarlık yapabilirsiniz. E, yedi yüz sekiz yüz civarına getirirler sizi. Zaten üç dört kişi geliyorsanız daha da e, avantajlı olur taksi. Daha da rahat olur yani. Buraya giriş ücretsiz. E, Kapalı Maraş'a giriş ücretsiz. Bir kere görmekte fayda var. En azından e, geçmişte Kıbrıs Türklerinin neler yaşadığını buradan e, birazcık da olsa hissedebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, son birkaç yeri daha gösteriyorum arkadaşlar. Artık sona geldik. Çıkışa doğru ilerliyoruz. Golden Marina var burada. Yine otel, kafe. Her yerde terk edilmiş binalar. Terk edilmiş şehir arkadaşlar. Dediğim gibi gezip görmenizde fayda var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, bölgeyle alakalı sormak istediğiniz sorular varsa, ulaşımla alakalı sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmından yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Ee, bugün tarih beş Mayıs iki bin yirmi üç. Verdiğim ücretler, rakamlar, e, bu tarihe özeldir. Tarih ilerledikçe siz bu videoları daha sonra izlerseniz fiyatlarda değişiklik olabilir. Tekrar umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone olun linkini tıklayarak kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Arkadaşlar, Kapalı Maraş'ta yıllarca elli yıldır girilemeyen bir bölgedeyiz. elli yıldır bakımı yapılmayan bir ağaç ve gördüğünüz gibi limon vermiş arkadaşlar. Yani her şey ölüyor. Doğa, tabiat ölmüyor. Tabiatın mucizesi. Tabi çiçek açan bitkilere de aynı durumda. Söylenecek bir şey yok. Allah'ın mucizesi.